Beni bulamazsan üzülme, eşyalarımı bulacaksın. Kestiğim taşları, açtığım yolları, işlediğim heykelleri bulacaksın. Ve göreceksin ki binlerce yıl öteden parmak izlerimiz değecek birbirine. Evlerimizi mezar yaptık, mezarlarımızı ev. Yıkıldı evlerimiz, yağmalandı mezarlarımız. Dağların doruğuna çıktık, toprağın altına girdik. Suların altında kaldık. Gelip buldular bizi, bozdular birliğimizi. Alt üst ettiler bizi. Yakıp yıktılar, yağmaladılar bizi. Biz ki analarımızın, kadınlarımızın ve ölülerimizin uğruna, biz ki onurumuz ve özgürlüğümüz uğruna toplu ölümlere giden biz bu toprağın insanları. Bir ateş yaktık yerimizde. Hiç sönmeyen ve sönmeyecek olan. XANTHOS Antik Kenti'nin hikayesine 3000 yıl önce sevgiliye yazılmış bir Likya şiiriyle başladık. Dönemin demokrasi ve barış ülkesi Likya'nın sonunu ancak sevgiliye yazılmış bir şiir bu kadar iyi anlatabilirdi. XANTHOS şehri Likya'nın demokrasisinin yönetildiği 3 Likya başkentinden biridir. Bu kentin onurlu halkı ve kahraman duruşu zamanda yerini almıştır. Hikayesini anlatacağımız XANTHOS, acıların şehri olarak da bilinir. Tarihte iki farklı savaşta kazanamayacağını anlayınca önce ailelerini sonra da kendilerini öldürerek düşmana teslim olmamış onurlu bir halkın evidir XANTHOS. Milattan önce 545 yılında 5-6 bin kişilik XANTHOS ordusu Perslerin yüz binleri aşan ordusuna karşı kahramanca savaşmış, yenileceklerini anlayınca kadın ve çocuklarını öldürerek kendileri de tek bir asker kalıncaya kadar savaşarak ölmüşlerdir. Yunan tarihçi Herodot bu hikayeyi şöyle anlatır. Pers ordusu başlarında komutanları olduğu halde XANTHOS Ovası'na indiği zaman Santoslular büyük Pers güçlerine karşı az sayı ile dövüştüler. Yiğitlikte nam saldılar. Ama yenildiler. Kentlerine geri çekildiler. Kadınları, çocukları ve hazinelerini kaleye doldurdular. Alttan ve yandan kaleyi ateşe verdiler. Öyle ki yangın kaleyi yerle bir etti. Daha sonra askerler birbirlerine korkunç yeminlerle bağlanarak düşmana saldırdılar. Ve Santos'ta oturanların tümü o gün savaşarak öldü. Savaş sırasında Santos'ta olmayan 80 aile hayatta kalmıştır. Bu 80 aile daha sonra Santos'a dönüp şehri yeniden kurmuşlar. Ta ki Roma istilasına kadar. Keza Roma Savaşı'nda da çok bir fark olmamıştır. Bu kez kendilerini yakmak yerine bu gördüğünüz uçurumdan atlayarak toplu intihar eylemi gerçekleştirmişlerdir. Üstelik Santos'un başına gelen felaketler ne yazık ki bu kadarla da kalmamış. Milattan önce 475-450 yılları arasında şehir büyük bir yangınla tamamen yanmıştır. Kazılarda bu tarihlere ait şehri tamamen kaplayan bir kül tabakası ortaya çıkmıştır.
Tam bir demokrasiyle yönetilen Likya ülkesi siyasi sistemi bugün Amerika Birleşik Devletleri ile neredeyse aynı. Tek bir fark, Likya kapitalist değil, barışla yönetilen onurlu bir ülkeydi. Likya yolunda yaptığım 535 kilometrelik yürüyüşümdeki izlenimler bana Diomont'un Tüfek Çelik Mikrop kitabındaki şu soruyu sordurdu. Neden Avrupalılar Amerika'yı keşfetti de Kızılderililer Avrupa'yı keşfedemedi? Cevap açıktı aslında. Kızılderililer bir şeyi çok iyi biliyordu. Bu dünya insanlara ait değil, insanlar bu dünyaya aittir.